Bu video yatırım tavsiyesi içermemektedir. doksan dokuz Bitcoin YouTube kanalına tekrar hoş geldiniz. Bugün Bonk Coin'e bakıyoruz. Haftalık yüzde on dokuzun üzerinde artış gösterdi ve görünüşe göre artık tam anlamıyla bir altcoin sezonuna girmiş olabiliriz. Bitcoin yeni tüm zamanların en yüksek seviyelerine çıkıyor. Ethereum üç bin doların üzerine yükselmeye başlıyor. X R P ve Solana yükselişte. Meme coin'ler ise ciddi anlamda geri dönüş yapıyor. Ama daha da önemlisi Bonk sıralamalarda yukarı doğru tırmanıyor ve iki virgül iki milyar dolarlık bir piyasa değerine ulaşıyor. Bonk'un yeni bir tüm zamanların en yüksek seviyesine hazırlanıyor olabileceği söylenebilir. Bonk'ta neler olduğu ile ilgili bilmeniz gereken her şey burada. Ama videoya başlamadan önce sormak isteriz. Eğer hala abone olmadıysanız aşağıdaki abone ol butonuna tıklayarak bu tarz güncellemeleri kaçırmadığınızdan emin olun. Bitcoin art arda tüm zamanların en yüksek seviyelerini kırarken B T C Hyper bir sonraki büyük meme coin olabilir. yüzde üç yüz seksenlik staking ödülü sunuyor. Bu, Bitcoin için ölçeklenebilirlik ve hız sağlayan ilk Bitcoin L iki zinciri. Bu proje ön satışta iki virgül sekiz milyon dolar topladı ve bir gün on dört saat sonra fiyat artırılacak. E T H, Solana, U S D T, kart veya B N B ile cüzdanınızı bağlayarak satın alınabiliyor. Bitcoin Hyper ön satışı. Hyper'ı Bitcoin tarihinde böylesi hızlı katmanı güçlendirmeden önce alabilmek mümkün. Bitcoin Hyper hızlı ve ucuz işlemler sağlıyor. Bu da Bitcoin ödemeleri, meme coinler ve dApp'ler için gerçek gücün ortaya çıkmasına imkan tanıyabilir. Araştırmak isterseniz aşağıdaki açıklamadaki bağlantıdan bakın. B T C Hyper ciddi şekilde öne çıkmaya aday görünüyor. Ama tekrar Bonk'a dönelim. Bu videoya asıl bunun için geldik. Şimdi bakalım. Şunu görüyoruz. Önde gelen meme coin Launchpad'i Bonk Fund yirmi dört saat içinde bir virgül sıfır bir milyon dolar gelir elde etti. Bu da Pump Fund'ın beş yüz yetmiş dokuz bin dolarlık gelirinin neredeyse iki katı. Yani oldukça dikkat çekici. Bonk Fund geliri bir milyon dolar seviyesinde. Pump Fund'ın geliri ise bunun neredeyse yarısı kadar. Bonk'un ekosistemini ve topluluğunu büyüttüğü söylenebilir. Bugün başka videolar çekerken meme coin sekmelerine bakılırken Bonk'un yavaş yavaş sıralamalarda yükseldiği fark edildi. Bonk resmen iki virgül iki milyar dolarlık piyasa değeriyle en büyük dördüncü meme coin konumunda. Bu hız devam ederse Bonk'un Pepe'yi geçmesi mümkün olabilir. Bonk'un oluşturduğu momentum böyle bir sonuca götürebilir. Resmi X sayfasına gidiyoruz. Neredeyse yarım milyon takipçisi, yani dört yüz otuz yedi bin ve Bonk'un her geçen gün büyüdüğü görülüyor. Mandor Monday Bonk Check. Sosyal etkileşimleri oldukça yüksek ve topluluğu büyütmeye devam ediyorlar. Meme paylaşıyorlar, toplulukla etkileşimde bulunuyorlar. elli bin dolarlık ödüllü bir çekiliş ve meme yarışması düzenliyorlar ki bu da oldukça iyi olabilir. İrlanda etkinlikler, Web üç ve benzeri yollarla topluluklarını olabildiğince büyütmeye çalışıyorlar. dokuz yüz elli dört nokta sekiz yüz kırk üç Solana Bonk sahibi on-chain olarak görülüyor. Bu sayı bir milyona ulaştığında bir trilyon bonk yakılacak. Biraz bonk'u annenize, babanıza ya da hatta köpeğinize gönderseydiniz acaba ne olurdu?
Bugün birine Bonk gönderdiniz mi? Görünüşe göre bir trilyon token yakımı çok yakında gerçekleşecek çünkü Bonk popülarite ve ivme kazanmaya devam ediyor. Topluluk da genel olarak oldukça pozitif ve umutlu görünüyor. X'te Bonk Fund trend oluyor. Bu da ilgi çekici sayılabilir. Toplulukta ciddi bir iyimserlik olduğu söylenebilir. Şöyle bir iddia var. Bonk altı saat içinde sıfır nokta üç sente gidebilir. üç saat kaldı. Belki olmayabilir ama olsa güzel olurdu. Şu anda Pengu, Bonk'un nereye gittiğini gösteriyor. Bu köpeğin elli milyar dolarlık bir piyasa değerine ulaşma ihtimali mevcut. Bonk'un değeri düşük olan başka arkadaşları da bulunuyor. Teknik göstergeler iyi görünüyor. Fiyat tahminleri yüksek, volatilite de yüksek. Bonk'un büyük bir hareket yapma ihtimali var gibi. Topluluk da bu konuda oldukça heyecanlı. Biz de bu kanalda Bonk'u yakından takip ediyoruz. Bu yüzden güncellemeleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Her zaman olduğu gibi unutmayın, bunların hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Kanalımızda ele alınan kriptolara para yatırmadan önce mutlaka kendi araştırmanızı yapın. Videonun sonuna geldik. Kapanıştan önce sormak isteriz. Eğer hala yapmadıysanız Best Wallet'a göz atılabilir. Bu kanalımızın ortağı. Best Wallet anonim bir kripto cüzdanı. Kimlik doğrulama, I D ya da K Y C gerektirmeden hesap oluşturmanıza olanak tanır. Anonim, saklama hizmeti sunmayan kripto cüzdanını bugün edinebilirsiniz. Google Play ve Apple App Store'da mevcut. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.